MasterChef iki bin yirmi beş sezonunun finalistleri bakın kimler oldu? MasterChef'e üçüncü ve dördüncü olarak veda eden isimler kimler? Bakın cumartesi günkü büyük finalde hangi iki isim yarışacak? Hepinizin şok olacağına adım gibi eminim. Muhakkak sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef gerçekten bu sezon oldukça kötüydü. Kim ne derse desin geçtiğimiz sezonlarla bence en ufak bir şekilde kıyaslanamazdı. Bu sezon ilk dörde girmiş isimler önceki sezonlarda olsaydı eğer bence ilk sekize bile giremezlerdi. Üşenmedim iki bin yirmi dört sezonunda ceket alan isimlere baktığım zaman çıkan tabaklar, yarışmacıların hal ve hareketleri gerçekten şok etti beni. Birisi ceket alınca hep beraber sevinmeler, yapılan tabakların kalitesi, atılan kaşıklar gerçekten bu sezona taş çıkartan cinstendi. Ve gerçekten bu sezonun artık bir an önce bitmesi beni oldukça mutlu etti. Lakin mutsuz eden bir taraf var. O da elenen isimler. Hakan dördüncü olarak veda etti. Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Lakin üçüncü olarak Özkan gider ve Sezer'le Çağatay güzel bir final oynar derken Çağatay'ın üçüncü olarak elendiği bilgisi gelince gerçekten şok oldum. Böylelikle finale oynayacak iki tane isimden birisi Özkan, diğeri Sezer oldu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Çağatay için üzüldün mü? Sence hak yendi mi? Sezer ve Özkan final oynamayı hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutmayın.